Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzda da çarpanlar ve katlar sekizinci sınıf matematik sorularını çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, testlerinden gideceğiz. İlk soruya bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doksan altı sayısının çarpanlarından biri değildir diyor. doksan altı sayısına baktığınızda arkadaşlar bir kere bu doksan altı tek tek yapabiliyorsunuz. bir çarpı doksan altı, iki çarpı doksan altı, hangisini çarparsak doksan altı eder? kırk sekiz. üçe böldüğünüzde otuz iki, dörte böldüğünüzde yirmi dört. Burada şıklarda tek tek de bakarak da gidebilirsiniz. kırk sekiz var mesela, değildir diyor ki bu gitti. otuz iki var, otuz iki gitti. dört çarpı yirmi dört, beş bölünmez. altıya geldiğinizde e, bir kere var. doksan altıyı altıya böldüğünüzde o şekilde yapın. Daha rahat edersiniz. Bir kere var altı. Çıkardığınızda üç, otuz altı, altı kere var. on altı. Burada da bu gitti. Cevabı B şıkkı olarak işaretleyebilirsiniz. Devam ettirmenize gerek yok. İkinci soruya baktığımızda aşağıdaki sayıların hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Hemen algoritmayı deniyoruz arkadaşlar. ikiye bölünür dört, ikiye bölünür iki, ikiye bölünür bir. Gördüğünüz gibi sadece ikidir. yirmi dörte baktığımızda ikiye bölünür on iki, ikiye bölünür altı, ikiye bölünür üç, üçe bölünür bir. Burada gördüğünüz iki ve üçler var. yirmi yediye baktığınızda üçe bölünür dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür bir. Sadece üç var. yüz yirmi sekize baktığınızda ikiye bölünür altmış dört, ikiye bölünür otuz iki, ikiye bölünür on sekiz, şey on sekiz değil, on altı, ikiye bölünür sekiz, ikiye bölünür dört, ikiye bölünür iki, ikiye bölünür bir. Burada gördüğünüz gibi sadece iki var. Burada sadece üç var. Burada sadece iki var. Burada iki tane var. yirmi dörtü işaretliyorum. Bir üçüncü soruya geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi dokuz yüz on sayısının çarpanlarından biri değildir? Hemen dokuz yüz on hepsine baktığınızda zaten asal sayılardır arkadaşlar. dokuz yüz onu ikiye böldüğünüzde dokuzda iki dört kere var. sekiz, on bir, on birde iki beş kere var. onda iki beş kere var. Bunu da tekrardan kaça bölebiliriz? beşe bölebilirsiniz mesela arkadaşlar. beşe böldüğünüzde kırk beşte beş dokuz kere var. bir kere doksan bir. Bunu üçe bölemezsiniz artık. yedi deniyorum. dokuzda doksan bir, bir daha normal bölme işlemi yapabilirsiniz. bir kere var. yedi. Çıkardığınızda iki, yirmi bir, üç kere var. on üç, on üçe böldüm bir. Dikkat ettiğinizde burada iki, beş, yedi ve on üç var. beş, yedi, on üç. Cevap B seçeneği. Bir sonraki soruya geçiyorum. iki yüz on altı sayısının asal çarpanlar ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine aynı şekilde iki yüz on altı ikiye böldüm bir, sıfır, sekiz, ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Ne elimde var arkadaşlar? üç tane iki var. Çarpı iki tane üç var.
Bir tane de yok, iki tane, üç tane vardı. üç. iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Yani cevabı D seçeneği olarak işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. on sekiz sayısına bölen pozitif tam sayının toplamı kaçtır? Burada tek tek yapıyorsunuz arkadaşlar. bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı, dört olmaz, beş olmaz, altı olmaz. Zaten bitirdik. Bundan sonrası yok. Bunların hepsinin toplamlarını istiyor benden. on sekiz bir daha on dokuz, dokuz iki daha on bir, altı üç daha dokuz. Topladığınızda on dokuz elde var bir, iki, bir daha üç, otuz dokuz çıktı. A seçeneğini işaretliyorsunuz. Bir sonraki soruya geçiyorsunuz. Yukarıdaki eşitliklerden hangisi ya da hangileri yanlıştır diyor. elli dörtün çarpanları bu şekilde mi yapılır diyor. Bakalım. ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. üç tane üç, bir tane iki. Ki bir kesinlikle doğru. O zaman elediğim şıklara lütfen dikkat edin. Pardon, eleyemiyoruz. Burada hangilerin doğru olduğu, hangilerin yanlış olduğunu söyledi. Bu doğru çıktı. O zaman kesinlikle bunu eledik. Bu gitti. Elimde üç tane şıkkım kaldı. üç yüze deniyorum şurada. ikiye böldüm yüz elli, ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. iki tane beşim, bir tane üçüm, iki tane iki olması gerekiyor. O zaman iki yanlış oldu. Kesinlikle iki olması gerekiyor. Bu da gitti. Yanlışların içerisinde değil. Bu da gitti. O zaman iki ve dört yanlıştır diyorum. İşlemi bitiriyorum arkadaşlar. Testlerde hızlı olmak için bu tür yöntemleri kullanmayı unutmayınız. Burada yine bin beş yüzün bu şekilde yazdıktan sonra üstlerini toplayın diyor. Hemen yapalım. bin beş yüz ikiye bölünür. yetmiş, yedi kere iki on dört, on beş, yedi yüz elli ikiye bölünür. üç kere iki altı, on beş, yedi, on beş. üç yüz yetmiş beş topladığınızda arkadaşlar üçe bölünür. bir, iki, on beşte beş, yüz yirmi beş, beş, altı, yedi, sekiz artık üçe bölünmüyor. O zaman beşe bölüyorum. beş kere iki on, on iki, beş, yirmi beş, beşe bölünür beş, beşe bölünür bir. beş üzeri üç olacak. üçlerden üç üzeri bir, ikilerden iki tane var. iki üzeri iki. Topluyorum. üç, bir daha dört, iki daha üç, beş, altı. İşaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Burada A B'nin toplamı kaçtır? Bunları çarpmanızı istiyor arkadaşlar. iki üzeri iki dört. üç üzeri üç yirmi yedi çarpı beş. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı yirmi yedi beş yüz kırk. Buraya geçiyorum. iki üzeri iki dörttü. beş üzeri iki yirmi beş. Bu ikisinin çarpımından yüz gelir. Burada da bir yedi var. Unutmayın onu. Çarptığınızda yedi yüz çıktı. Bu ikisini topladığınızda yedi yüz artı beş yüz kırk. İkisinin toplamı bin iki yüz kırk edecektir. D seçeneği işaretliyorsunuz. Bir arkasındaki soruya geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada yedi yüz yirmi sayısının asal çarpanı aramış biçimi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Tepelerini yine yazmamızı istiyor. yedi yüz yirmi ikiye böldüm. otuz altı, üç yüz altmış, ikiye böldüm. on sekiz, yüz seksen, ikiye böldüm. doksan, ikiye böldüm. kırk beş, üçe böldüm. on beş, üçe böldüm. beş, beşe böldüm. bir. bir, iki, üç, dört, iki üzeri dört, bir, iki, üç üzeri iki, bir tane de beş var. beş üzeri bir. Yazdım. A'sı belli. A, B, C olarak bakıyorum. B ile C'nin toplamı asaldır. iki, bir daha üç. Evet. Sonra A ile B'yi çarpın diyor. A dört kere iki sekiz. A tek. Hayır. Yanlış. Buraya bakıyorum. üç asaldır. Doğru. Çarpımlar asal sayıdır. Yanlış. üçünün toplamı çift sayıdır. dört, iki daha altı, bir daha yedi. Bu da nedir arkadaşlar? Çift sayıdır diyor. Bu da yanlış oldu. O zaman cevabımız A seçeneği. Burada dikkat edin arkadaşlar. Yine algoritmamız var. Asal çarpan algoritması yukarıda verilmiştir. Buna göre A ile D'yi bulunuz ve toplayınız diyor. Hemen yapıyorduk. beş kere bir beş. Burası beş. beş kere beş yirmi beş. beş, yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. D'yi bulduk. Yuvarlak için aldım. yetmiş beşin üç katı yüz elli. iki katı üç yüz. iki katı altı yüz. Buradaki sayıyla buradaki sayının toplamı altı yüzde yetmiş beşin toplamı. Dikkat edin, burada hata yaptıysak tekrardan baştan dönmemiz lazım. Şu anda şıklarda gözükmüyor. Bir deneyelim. beş kere bir beş, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı üç yetmiş beş, yetmiş beşin üç katı yetmiş, yüz elli etmez. Kaç etmesi lazım? Onu bir daha çarpıyorum. iki, iki ile çarptım ben burada. üç kere beş on beş, yirmi bir, yirmi iki. iki yüz yirmi beş ediyordu. Burası iki yüz yirmi beş. iki katını aldığınızda dört yüz elli. iki katını aldığınızda dokuz yüz ediyor. O zaman burada benim dokuz yüzde yetmiş beşi toplamam gerektiğini görüyorum. dokuz yüz yetmiş beş olarak yazıyorum. Burada X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere burada sayılarımızı verdik. Yazılabilen en küçük A doğal sayısı kaçtır? Burada dikkat edin, asal sayılarım iki, üç ve beştir. Sırasına göre konuşursak ama. Ama buradaki sırayı değiştirmek istiyorum. Neden? Çünkü kuvvetlerine baktığınızda bir, iki, üç var. En küçük kuvveti en büyük sayıya veriyorum. beş üzeri bir, üç üzeri iki, en küçük sayıya da büyük üssü veriyorum. Burası sekiz, burası beş, burası dokuz. sekiz kere beş kırk çarpı dokuz üç yüz altmış sayısına eşdeğer. Onu da işaretliyorum. Lütfen seçtiklerinizin asal olmasına dikkat edin. Çünkü burada asal olduklarını ve farklı olduklarını söylüyor. Ona dikkat edelim.
Klasik bir soru tarzı. A ve B'nin toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? bin iki yüzü bölen üslü sayılara bakıyorsunuz sadece. bin iki yüzü ikiye böldüm altı yüz. ikiye böldüm üç yüz. ikiye böldüm yüz elli. ikiye böldüm yetmiş beş. Dikkat, iki üzeri dört etti. üçe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki. O zaman x ve y bunlar olduğunu kabul ediyorum. Yani x eşittir iki üzeri dört, y eşittir beş üzeri iki. Yani burasında tepelerinde yazmayı unutmayalım. O zaman A'nın dört, B'nin de iki olduğunu buluyorum. dört, iki daha altı değerini alır arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. İnşallah e, size faydası olur diyorum. E, arkadaşımız Elif hocamıza da teşekkür ediyoruz.